Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda hastanede şikayet edilme anılarımdan size bahsetmek istedim. Çünkü bazıları şikayet sayfalarına yazılmış, bazıları işte bana savunma yazdırtacak kadar ileri gitmiş bazı şikayetler. Şimdi bunları hep beraber ele alalım. Sırayla bunlardan konuşalım beraber. Bu videoda ben makyaj yapmak istiyorum. Çünkü sanırım dikkat eksikliğimiz yüzünden <laughs> böyle karşınızda biri bir şeyler yaptığında daha çok onu izleyesiniz geliyormuş diye duydum. O yüzden makyaj yapacağız. Öncelikle yüzümü nemlendiriyorum. Ya da nemlendirmeden önce bir C vitamini sürelim, parlayalım. Şimdi bu hikayemiz de benim ilk iş yerimde yaşanıyor. Pendik'te bir özel hastanede çalışıyorum. Bazı hastalar vardır, bilir. Bu arada ben laboratuvarda çalışıyorum. Aynı zamanda kan almayla da ilgileniyorum. Bir tane hasta vardı. Bu hasta sürekli idrar testi vermeye geliyordu. Yani kızının idrar testini vermeye geliyordu ve çocuklarda biliyorsunuz zor alınıyor idrar tahlili. Bayağı bir saatler bekleniyor. Ama eğer hasta evden getirirse şöyle bir şey oluyor. Hani onu böyle yarım saat geçmeden ulaştırabiliyorlar hastaneye ve biz o şekilde işleme alabiliyoruz. Hatta 45 dakikaya kadar kabuldür yani çok fazla beklerse bakteri çok üreyebilir. Bazı hücreler parçalanmış gibi görünebilir falan. O yüzden çok fazla beklettirmiyoruz hastalara. Bu kişi de tabii hastanede saatlerce beklemek istemediği için idrar kabı almış ve çocuğa evden yaptırmış. Sürekli geliyor tabii. Biz artık tanıyoruz yani yüzünü falan biliyorum ama adını bilmiyordum. Neyse ben bir gün kan almada arkadaşa yardım ediyorum. Ben aynı zamanda idrar kısmındaydım. Yani idrar inceliyordum. Kan alırken idrar testini tepsiye bırakacaktı tam. Dedi ki hani buraya bırakıyorum dedi bana. Ben de tamam dedim, hani geçmiş olsun falan. Testini bırakış şeklini size anlatıyorum. Burası önemli. İdrarı peçeteye sarmış. Peçeteyi de bir tane poşete sarmış. Ağzını da böyle hani evden getirdiği için kapatmış, hani dökülür falan filan diye. Ondan sonra ben içeriye girdim. Artık kan almada benim işim bitti. İçeriye girdim, idrarları çalışacağım. Baktım idrarın üstünde etiket yok. Adamın bıraktığı idrarda. Zaten ayırt edici görünüyor. Yani bıraktığı idrar. Hani normal bir idrar kabıyla bırakmamış zaten. Hani bayağı sarmış, sarmalamış. Bırakırken de gördüm. Ama tabii o esnada ben kalkıp üzerinde barkod var mı bekleyin bakayım demedim. Demek ki demem gerekiyormuş. Sonuçta hani barkodsuz niye bırakırsın ki oraya? Önceden ya da barkodu neden sana çıkartılmadı? Sonra ben içeriye girdim. Barkodsuz olduğunu gördüm falan. Bu arada ürünleri göstereyim mi bilemedim ya. Yani reklam yapmıyorum bu arada. Hepsi benim ürünüm. Kozmetin C vitaminini sürdüm ilk başta. Sonra da Santiflore diye bir marka var. Beyazlatıcı bir kremi var, nemlendirici. Şimdi hepsini birbirine karıştırıp dağıtacağım. Alnım babama çekmiş. <laughs> Bayağı açık. Onu kapattıracağım yakın bir zamanda.
Hani beni aşırı rahatsız etmiyor da biraz rahatsız ediyor yani açıkçası. Çünkü topladığımda çok açık görünüyor böyle. Daha açık görünüyor. O yüzden hatta fark ettiyseniz hep saçlarım açık geziyorum ben. <laughs> Artık dibi gelmiş bu arada. Kullanacağım sonuna kadar. Hastanın tabii ismini falan hatırlamıyorum ama adamı hatırlıyorum. Uzun boylu. Sürekli gelen bir insan yani hatırlamam normal. Sonra ben bizimkilere söyledim. Dedim hani ne yapayım? Zaten hani çocuk olduğu için zor almıştır. Yani şimdi normalde prosedüre göre benim onu çöpe atmam lazım. Ve çöpe atsaydım hiçbir suçum olmayacaktı. Bu arada arkadaşlar kesinlikle hiçbir savunma yazmak zorunda kalmayacaktım. Kimse bana kızmayacaktı. Normalde olay bu. Ama ben atmak istemedim. Çünkü yani çocuk zor alınmıştır. Orada biraz üzüldüm. Kıyamadım. Ben kendi ekip arkadaşlarıma sordum. Onlar benden biraz daha büyük insanlar. Yani daha deneyimli insanlar. Onlara danışıyordum hep böyle durumlar olduğunda. Hani ne yapayım, çalışayım mı dedim idrara. Sonra onlar da hani bir çalış istiyorsan dediler. Kenarda dursun. Ben de dedim ki hani adam gelince sonucu vereyim. Yani herhalde bu arada açık mı bu ya? Ben makyaj yapmayı çok bilmiyorum. Yapıyorum ama çok da bilmiyorum. Yani aslında fikir benden çıktı, çalışma fikri. Dedim adam gelince sonucunu veririm dedim. Yazıp veririm yani direkt ismini. Ondan sonra adam o gün gelmedi arkadaşlar. Ben sonucunu yazdım. Strip cihazına önce koyuyorsunuz. Strip cihazı size böyle bir tane çıktı veriyor. Kimyasal ölçümüyle ilgili. Onun üzerine kenarına da mikroskopisini yazdım neler göründüğünü. Zaten bu arada hiçbir şey yoktu. Bir iki epitel vardı. <laughs> Hala hatırlıyorum sonucunu. Aradan 5 sene geçti bu arada. Nöbetçiye teslim ettim. Dedim hani bir tane uzun boylu adam var diye dedim hani sürekli şey yapıyor falan filan. Hani o gelirse sonucu burada dedim. İstiyorsan baştan al yaz. İstiyorsan hani yaz, bilmiyorum artık falan dedim. Bu arada çok fazla sürdüm. Çok fazla sürdüm. Olaya dönelim. <laughs> Ben teslim ettim. O gün gelmedi adam. Sonra 2-3 gün sonra mı ne sonucunu almaya geldi adam. Ben de şeye sordum. Bizim biyokimya uzmanına sordum. Dedim böyle böyle bir durum var. Bu arada gerçekten yani çok tuhaf bir adamdı. Ben o adama hakkımı helal etmiyorum. Onu bana yaptığı mobbingleri de anlatırım belki başka bir videoda. Bu arada bronzum, o yüzden şu an herhalde çok açık duruyor fondötenleri. Adama ben sordum tabii, ona sormadan bir iş yapmıyorum. Kendimi riske atmak istemiyorum. Dedim böyle böyle bir tane adam geldi. Aynen bu şekilde bir idrar bıraktı. Hani tek barkodsuz bırakan zaten oydu. Bir de böyle hani ayırt edici bir şekilde bıraktığı için ben eminim yani eminim onun idrarı olduğunda. O da tamam dedi, öyle söyle. Aferin falan diyor hatta bana. Dedi ki hani biz kültür testi de yaptıracaktık. 3 gün sonra niye geldiğini şimdi anladınız mı arkadaşlar? Yani çünkü kültür testi 3 gün sonra çıkıyor. Tam idrar testi de 1 saat içinde çıkıyor zaten. Hatta o kadar bile sürmüyor. Bunu bu arada yaydım mı ben? Kötü makyaj yapıyorum ya.
Ben söyledim hani sonucu gireyim mi dedim. Normalde hani benim bunu reddetmem gerekiyor çünkü dedim. Ama istiyorsanız tam idrar testini yazayım. İdrar kültürü için ama sizin tekrar vermeniz gerekiyor. Çünkü normalde barkodu olsaydı ben hastanın ismini görüp zaten idrar kültürü olduğunu da görüp onu çoktan işleme alırdım. Daha doğrusu dış laba gönderiyorduk. Dış laboratuvara gönderirdim. Adam da tamam dedi, siz bunu girin, ben idrar kültürü için tekrardan kap alayım dedi. Ben de kap verdim barkodlu bir şekilde. Aldı sonucu. Ben sonucu o esnada girdim. Hatta adama şeyi de gösterdim. Stripten kağıt çıkıyor dedim ya size. İdrarın kimyasal ölçümünü bir kağıt çıkartıyor diye. O kağıtta tarih ve saat de var. Yani adam hangi saatte bıraktığını zaten biliyor. Benim ne zaman baktığımı tahmini olarak zaten orada görüyor sayısını. Saatini. Aslında adam neyse gitti. Sonra karısının yanına gitmiş. Sanırım orada problemi kadın çıkardı. Yani nasıl öyle şey mi olur falan filan diye. Normalde adam ılımlıydı yani. Çünkü ben orada iyilik yapmaya çalışıyorum. Normalde ben o idrarı direkt çöpe atsaydım asla hiçbir suçum yoktu. Hiç kimse bana niye attın da diyemezdi. Neyse sonra bunlar geliyor böyle biraz bağırıyor, öyle şey mi olur falan filan, siz bana işte yanlış sonuç verdiniz de. Çünkü sonuçta da 1-2 epitel yazdığı için hani 1-2 epitel görüldü gibi bir şey algıladılar herhalde, bilmiyorum. Siz nasıl böyle sonuç verirsiniz kafanıza göre falan filan, böyle bayağı benim üstüme geldiler orada. Ben de dedim ki hani ama size sordum, hani istiyorsanız yazayım, istiyorsanız tekrar idrar kabı verin, bir daha versen, bunları söyledim zaten. İstiyorsanız dedim silerim sonucu. Siz dedim tekrar idrar verdiğinizde o anki idrarın mikroskopisine bakayım. Hani bir şey üretmeye çalışıyorum, anlatabiliyor muyum? Kendimi kurtarmak da değil. Ben onlara yardımcı olmaya çalışıyorum aslında. Hani çünkü şikayet edeceklerini hiç düşünmedim. Hazırımızı alalım. Sonra bunlar şikayet etmişler beni. Böyle böyle işte barkodsuz bir şekilde işte çalışmış, bizim sonucumuz olduğunu biz nereden bilelim falan diye. Haklılar bu arada. Hak veriyorum yani. Evet, barkodsuz bir numuneyi çalışmamam gerekiyordu benim. Bana ne yani onun iyiliğinden ya da çocuğunun kaç saat boyunca tuvaletini beklediklerinden, çünkü böbrek hastası ya zaten kız. Neyse bunlar işte beni şikayet ediyor. Sonra savunma yazmam gerekiyor benim bu konuyla ilgili. Beni çağırıyor yönetimdekiler. Ben de o idrar stribiyle gidiyorum ama yolda ağlıyorum. Yönetim binası biraz yakında, aynı sokaktaydı ama başka bir bina. Yönetim binasına gidiyorum ve işte benim biyokimya uzmanımı da arıyorlar tabii bu şeyde. Bana söylemedi. Öyle bir şey. Söylemedi diyor ve beni savunmuyor.
Savunma dedim hani kendini <laughs> riske atmamak için beni orada şey yapıyor ve ben kafama göre böyle bir şey yapmışım gibi algılansın istiyor. Neyse ben yönetime çıktım. Bizim yönetimde gerçekten kötüydü. Hatta biz elden maaş alıyorduk ve elden maaşımı benim vermemişlerdi. Hani o kadar kötü insanlar. 5 senenin öncesinde 700-800 lira olan bir ücretten bahsediyorum. Vermemişlerdi. Asgari ücret 2300 liraydı o zamanlar. Hani tahmin edin ne kadar değerli olduğunu. Neyse ben de yönetime gittim. Elimde o idrar stribiyle anlattım olayı baştan sona kadar. Ki normalde ben o zamanlarda hakkımı savunurken çok ağlayasım falan gelirdi. Ağlamadım. Direkt hani bir de şaşırdım hastanın öyle bir şey yapması. Uzun zamandır geliyor, iletişimimiz iyi. Ben iyilik yapmaya çalıştığım için bu yaşandı falan. Ben dedim böyle böyle, ben biyokimya uzmanına da sordum. Hatta içeridekilere de isterseniz sorun dedim. Ben onlar nöbete kalacakken bile devrettim bunu. Hani bakın böyle böyle bir durum var diye onlara bile söyledim dedim. Ve ben meslekte yeniyim arkadaşlar. Bir senelik elemanım o zamanlar. Çok sinirlendim şu anda. Sonra işte idrar strip kağıdını gösterdim. Bakın dedim hani tam şu zaman baktı. İsterseniz kameralara bakabiliriz dedim. Hani ben kafama göre niye sonuç yazayım yani. Sonra yönetim bana inandı ve savunmayı beraber yazdık. Ben çünkü savunma yazmayı da bilmiyorum. Yeni bir elemanım ya. Bu arada o savunma da tabii yazılmak zorunda ve yönetim de kendini savunmak zorunda böyle durumlarda. O yüzden benim yanımdalar. Yoksa beni mahvederlerdi orada. Ben biliyorum <laughs> yani gittiğim koyunu. Devam ediyoruz travma anılarıma. Çok üzüldüm. Yemin ederim hani savunma yazmama da elbette üzüldüm de o değildi konu yani. Ben bir iyilik yapmaya çalışıyorum kendi aklımca. Halbuki benim onu direkt çöpe atmam gerekiyor. Hiç bakın çalışmakla da uğraşmak zorunda kalmayacaktım. İşte barkodsuz bırakmışsınız, prosedür böyle attım. Böyle davranmam gerekiyor. Hani siz bu tepkiye şey diyorsunuz ya, yazıklar olsun işte sağlık çalışanları böyle işte hiç yardımcı olmuyorlar. Ya da diyelim kimliksiz mesela kayıt açılması gerekiyor ya, yasak yasak. Para cezası var, işten atılabilirsin tazminatsız şekilde. Hani bunun bir sürü şeyleri var. O yüzden size bu şekilde davranılması gerekiyor. Şu an benim yaşadığım iyilik yapmaya çalışırken olan bir şey olduğu için sizce ben bir daha mesela böyle bir şeyde ne yaparım? Çalışır mıyım sizce mesela barkodsuz bir numune? Ben hak veriyorum hani böyle dediğime bakmayın. Evet, yaptığım şey yanlış zaten. Çalışmamam gerekiyordu. Ben bunu işte kötü bir şekilde öğrenmiş oldum. <laughs> O hasta idrar testi vermeye tekrardan geldi ve bu sefer hani yüzleri çok böyle mahcuptu yani. Ben mi öyle hissettim? Çok böyle nazik davranıyorlar. Böyle hani biraz üzülerek falan bana baktılar.
Bilmiyorum, bana mı öyle geldi? Ben kesinlikle hani yüzüm asık değildi ama asla bir güler yüz göstermedim. Hatta ben o savunmayı yazdıktan sonra bir iki hafta boyunca hiç kimseye güler yüz göstermedim. Çünkü benim için hepsi potansiyel beni şikayet edecek insanlar olarak baktım. Sadece işimi yaptım. Hani bir robot gibi. Kötü davranmadım hiç kimseye ama robot gibi. Her şey kurallı, işte kan mı verecek? Mesela gidiyorum kanını alıyorum. İşte hoş geldiniz, oturun falan. Böyle bir tavır asla sergileyemedim 2 hafta boyunca falan. Ya da hani dedim ya, ben sorumluma söyledim. Sorumlu diyorum, biyokimya uzmanına söyledim ve o bana söylemedi dedi diye. Ben bunu yönetime söyledim de bana inandılar. Çünkü o adamın nasıl bir insan olduğunu onlar da biliyordu zaten. Yalancı bir insan olduğunu çok iyi biliyorlardı. Sinirlendim, şu farı sürüp <laughs> geliyorum. Yağmur başladı bu arada. Sesi çok geliyor mu bilmiyorum. Benim mikrofonum falan <laughs> yok biliyorsunuz. Yani arkadaşlar ben savunma yazdım bu durumda. Ve böyle bazı şeyleri öğrenmiş oldum. Kesinlikle yapmamam gerekiyor. Bu tarz hani iyilik benim için iyilik ama onlar için iyilik değildi. Bana sinirlenmişlerse, daha doğrusu bulundukları duruma sinirlenmişlerse tabii ki de beni eğer şikayet etme durumları varsa bunu kullanmak istediler ve o şekilde şikayet ettiler. Yani onu yapmaları ona hiçbir şey kazandırmadı. Sadece beni şikayet ettiler ve bana savunma yazdırmış oldular. Devamında yönetim çok zeki bir yönetim olduğu için şöyle bir yöntem deniyorlar. Beni test ediyorlar ileriki süre. Bu arada 3 tane savunma yazınca tazminatsız işten çıkarma hakları var. Hani savunmanın önemini size söylüyorum. Hani dedim ki benim 2 hakkım kaldı. <laughs> Hani öyle bir tribe girdim ve daha ilk senem meslekte. Yani o hastanede de. Sonra arkadaşlar travmam tabii bitmiyor. Bizim yönetimde beni şimdi denemek istiyorlar. Ve şöyle bir şey yapıyorlar. Arada bir barkodsuz numune bırakacaklar idrar tepsisine. Bakalım Beyza çalışıyor mu <laughs> idrarları diye. Hani bu nasıl bir deneme yöntemi ya? Tamam işte uyardın, savunma yazdım. Zaten çalışmam bir daha. Neyse deneme <laughs> için yönetimden birileri sürekli idrar bırakıyor tepsiye ve kaçıyorlar. Hani böyle nasıl anlatayım? O kadar komiktik ya. Bu kadar salak olunamaz yani. Hızlı hızlı geliyor böyle, bakıyor etrafa, idrarı bırakıyor böyle, kaçıyor sonra. Yani barkodsuz bir şekilde bırakıyor. Bakalım çalışacak mı diye. Ya bu nasıl bir deneme yöntemi ya? Hani gerçekten soruyorum, salak mısınız yani? Ellerim titriyor ruju süremiyorum. <laughs> Sonra da mesela mesleğin diğer geri kalan sürecinde barkodsuz numune bırakıldığında ya da barkodsuz hemşire kan bıraktığında hani diyorum ki barkodu yok bunun, reddetmem gerekiyor, atmam gerekiyor yani. İşte ya bu hasta bu hasta işte falan. Ben bıraktım zaten, bir tane hasta yatıyor katta, başka kim olacak? Ben bıraktım, tepsiye bıraktım. Kardeşim barkodlu bırakman gerekiyor. Barkodlu bırakman gerekiyor. Ben ne bileyim kardeşim yoldan birinden almadığını. Bilemem yani. İyilik yapın ama gereksiz iyilik yapmanıza hiç gerek yok. Eğer bu şey sizi riske atacak bir durumsa Yapmayın bunu meslek hayatı. Bu arada çok kötü makyaj yaptım ya. Şöyle yapayım bakayım nasıl duruyor. Ha, rimel sürmemişim, o yüzden kötü görünüyor. Kötü yapıyorum gerçekten ama öğreneceğim, tamam mı, sizin için. Bu arada bu rimeli çok seviyorum. Maybelline. Maybelline. Sensational. Size iyilik yapmaya gerek yok. Kendinizi riske atmaya gerek yok. Aynısı mesela tıbbi sekreterler için barkod kimliksiz kayıt açmanıza gerek yok. Bu iyilik olmuyor. Bu iyilik olmuyor. Bu kötülük oluyor ama kendinize kötülük oluyor. Yani sizi şikayet edebilir bir şey olabilir. Maddi ceza alabilirsiniz. İşten kovulabilirsiniz. Bir şey eğer yasaksa yasaktır. Yapmayın yani. Birçok şey öğrendim bu olayla. Tabii ki barkodsuz numune çalışmayı öğrendim. O ayrı bir mesele. Barkodsuz numune çalışmamayı bak hala öğrenememişim. Ama aynı zamanda hiç kimsenin benim arkamda durmayacağını da, kimse benim arkamda durmadığında nasıl davranmam gerektiğini de öğrenmiş oldum. Ayrıca eğer bir şey yasaksa ama ne yapayım ben iyilik yaptım ya falan filan böyle bir tepki vermeyin. Ben nasıl bir tepki verdim biliyor musunuz? Evet, bu yanlış bir şeydi. Ama ben hani meslekte yeniyim ve biyokimya uzmanına sorarak böyle bir şey yaptım. Şöyle düşünen laborant arkadaşlar olabilir. Diğerleriniz hani çok bilmediği için burayı kaçırmış olabilir, anlamamış olabilir. Hani ekrandan bakıp da filtreleseydin keşke hani idrar bırakan hastaları diyelim o gün kaç kişi bırakmıştır? 40 tane bırakmıştır. 40'ın arasında hani tahmin edebilirdin, belki o şekilde kurtarabilirdin kim olduğunu diyecek olanlar için. İdrar kaydı birkaç gün önce açılmıştı. Şöyle anlatayım size. Doktor istemiş idrar testini, hasta gelmiş, idrar kabı alıp gitmiş. Yani ben idrar testi vereceğim, bana barkod verin gibi bir muhabbet yok. Gelmiş idrar kabını alıp gitmiş, kimsenin haberi yok. İdrar kapları da kan almada duruyor. Ben şimdi sürekli kan almada değilim. Ben laboratuvara da bakıyorum, kan transfüzyon merkezine de bakıyorum. Bir sürü benim zaten işim var. Hani hep orada değilim. Oradan bir şey alıp gittiğinde ben onu göremeyebiliyorum yani. Ayrıca tek laborant da ben değilim o hastanede sonuçta. Hasta alıp gitmiş, sonra çocuk yapınca getirmiş hemen. Anlatabiliyor muyum? Yani ben son bir haftayı filtreleyip ya acaba bu hastanın adı neydi? Ha evet ya mesela atıyorum Ayşe'de. Aa Ayşe'ydi evet bu kızın adı deyip de barkod basamam. Ama o adamı tanıyorum ya, gelince sonuç yazarım diye düşündüm. İşte çok yanlış bir hareket. Çok yanlış. Kesinlikle o saatten sonra isterse gözümün önünde koysun. Orada ben diyorum ki barkod basın buna. Barkodsuz çünkü ben bunu çöp atmak durumunda kalacağım prosedür gereği diyorum. Hasta gidip barkod çıkartıyor. O şekilde bırakıyor. Her şey olabilir. Yani başınıza her şey gelebilir barkodsuz numune yüzünden. Sadece böyle bir olay değil yani. Her şey olabilir. Aa, o hasta başka hastaydı ya tüh falan filan muhabbeti de olabilir. Testler karışabilir. Bu çocuk böbrek hastası zaten. Benim asla öyle bir şey yapmamam gerekiyordu.
Ben bunu öğrenmiş oldum ama tabii tek öğrendiğim şey bu değildi. Gördüğünüz üzere benden sorumlu insan benim arkamda durmuyor. Sorduğum şeyi bana demedi diyor. Aynen kanka, ben kafama göre öyle yaptım ve yani laboratuvarda başka insanlar da var. Hani bari biraz doğru at yalanını. Diğerleri zaten duydu benim sana <laughs> soru sorduğumu. Öyle işte, kesinlikle hakkımı helal etmiyorum o doktora. Diğerlerine bir şey demiyorum, haklılar çünkü. Aslında ben birkaç tane olay anlatacaktım bu videoda. Ama bu çok uzun oldu ya, bu konuda biraz doluyum çünkü. Ve benim bir tane değil yani birkaç tane şikayet edilme anım var. Onları da diğer videoda isterseniz paylaşabilirim. Buraya kadar izlediyseniz ve hoşunuza gittiyse video, kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorumlarınız da benim için önemli. Kendimi ona göre şekillendiriyorum. Hangi videolarım daha çok izleniyorsa ona göre ilerliyorum. Yani sizlerin sevdiği şeyler benim sevdiğim şeyler kadar önemli benim için. O yüzden kendinize iyi bakın ve barkodsuz numuneleri çalışmayın arkadaşlar. Görüşürüz.